Öyle bir ders var ki teknolojinin yetersiz kaldığı. İster karekod okutmasının olması, ister YouTube üzerinde video çözümlerinin olması, bu işin buna artı değer katmayacağı bir ders. Tabii ki geometri dersi. Bu derste seviyelerine göre öyle kaynaklar alman gerekir ki hamlelerinden bir yanlış olursa mat olursun. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Eğer faydanızaysa bırakın karekod okutmasını, bırakın YouTube üzerinde soru çözümünün olup olmamasını, bir kaya parçasının üzerinde yazsa bile o işinize yarayan kaynaktır. Neden mi böyle düşünüyorum? Çünkü bu sene öğrenci koçluğunu yaptığım üç öğrencide bu yöntemi uyguladık. Kaynak belirleme yöntemini uygulayarak geometrisini geliştirmeye çalıştık ve nihayetle bu öğrencilerimiz otuz sekiz netin üzerinde yaparak aynı zamanda geometriyi fullleyerek bu işi tamamladılar. Ve lütfen bu videomu dikkate alarak ve kesinlikle önereceğim bu kaynakları sağa sola çekmeyin. Canlı kanlı öğrencilerin geometriden temelin neredeyse sıfır olmasından başladık. iki bin yirmi Y K S'den geometriyi fulllemesini sağlattırdık. İşte bu kaynaklar önemi çok fazla. Neden mi geometride kaynak önemli? Çünkü geometri işi çok fazla seviyesine göre soru çözmekle ve aynı zamanda özgüvenli bir şekilde ilerlemekle ilgili bir durum. Lütfen hem bu kaynakları hem de bu taktikleri videonun sonuna kadar çok iyi bir şekilde dinle. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Videonun başında da söyledim. O kaynağın büyüklüğünün büyük ya da küçük olması, karekod okutmasının olup olmaması, YouTube'da video çözümlerinin olup olmaması gibi teknik detayların hiçbirine takılmayacağım. Çünkü bu işin size özünü ve tecrübesini aktarıyorum. Eğer geometriden sıfırsan kardeşim sıfırsan, hani hocam ben bakıyorum da pek kalem oynatamıyorum sanki diyorsan çözmen gereken iki kaynak var kardeşim. Sağa sola gitmene hiç gerek yok. Eveleyip gevelemene hiçbir şekilde gerek yok. Bunlardan birincisi antrenmanlarla geometridir. Bunu bitiriyorsun. Bunu bitirdikten sonra Okyanus Yayınlarına ait olan kırk seansta geometri soru bankasını da bitirmen gerekiyor. Ama bunu bitirirken senden bir ricam var. Lütfen ama lütfen özümseyerek bitir ve elini çok fazla da korkak alıştırıp çok fazla yavaş gideyim deme ha. Bu yüzden kendince bir plan çiziyorsun. Bu haftalık planın içerisinde her gün ama her gün en az bir saat geometri çalışması olmak zorunda. İşte bu şekilde hem antrenmanlarla geometri bitiriyorsun. Antrenmanlarla geometrisinin ortasına geldiğin zaman Okyanus Yayınlarına ait olan kırk seansta geometri kaynağına başlayıp ortaklaşa bitirebilirsin. Bu bittikten sonra kolay seviye, bak orta seviye demiyorum, bak bu yanlış yapma lütfen. Kolay seviye kaynaklara başlaman gerekiyor. O halde kolay seviye kaynakları incelemeye başlayalım. Özellikle iki bin yirmi bir tayfa, iki bin yirmi iki tayfa bu videoyu çok iyi bir şekilde dinlesin. Bu sizler için. on birinci sınıfa giden öğrenciler de evet iki bin yirmi iki tayfa, sizler de yanlış duymadınız. Siz de bunu çok iyi bir şekilde dinleyin. Eğer bahsettiğim aşamayı aştıysanız, ki bazı öğrenciler için bu aşama zaten önceden aşılmıştır. Yani geometriden belirli bir temeli vardır. O yüzden bahsetmiş olduğum bu iki kaynağı çözmeden Doğrudan kolay seviyeye geçebilirsin. Hocam kolay seviyeye geçmesem de direkt ortaya geçsem olmaz kardeşim, olmaz. Eğer çok iyi seviyede değilsen kolay seviye geometriden başlamak zorundasın. Çünkü bu ders çok fazla soru çözmekle ilgili bir durum. Ne olur beni çok iyi bir şekilde dinle. Tekrar söylüyorum, biz bunu uyguladık ve full çektik, full. Aynı şeyi sen de çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Kolay seviyede size önereceğim iki kaynak var. Hiç ama hiç başka kaynaklara yönelmenize gerek yok. Çünkü bunu denedik, tatbik ettik. Bunlardan birisi Sonuç Yayınlarına ait olan geometri fasikülü. Abi bu efsane. Zaten bunu eğer çözmediysen hani ben geometriden kolay seviye çözdüm deme asla. Bunu net bir şekilde sana söyleyeyim. Bu hem fasikül olması hem de soru sayılarının fazla olması bu işi çok ama çok verimlileştiriyor. Ne olur can. Sonuç Yayınlarına ait olan bu geometri kaynağını alarak bu işe başlayabilirsin kolay kaynaklar olarak. Hocam bununla birlikte eğer bir kaynaktan daha ilerleyeceksem bu hangisi olması lazım? Bunun için hiç düşünmeden Kafa Dengi Yayınlarına ait olan T Y T Geometri Soru Bankası'nı kesinlikle öneriyorum. Bunun önermemin temel nedeni YouTube üzerinde, Kafa Dengi YouTube üzerinde bunun aynı zamanda konu anlatımı videosu var. Buradan bir açığı olan öğrenci YouTube üzerinde konu anlatımını dinleyerek hem Sonuç Yayınlarının hem de Kafa Dengi Yayınlarının soru bankasını çözüp ilerleyebilir. Bu iki soru bankasının zorluk seviyeleri birbirine eşdeğer. Bu ikiliyi bitirdiğin zaman gerçekten de orta seviye hakkıyla geçmiş oluyorsun. Şimdi gel gelelim orta seviyeye sahip olan geometri soru bankalarına. Orta seviye kaynaklarda da size iki lideri öneriyorum. Bu iki soru bankası orta seviyede yüzde yüz çözülmesi gereken kaynaktır. Bunlardan birincisi T Y T Karekök Soru Bankası'dır. İkincisi ise orijinal geometri soru bankasıdır. Bu iki soru bankasında orta seviyede kesinlikle ilerleyin. Bu işin size faydasının nedenli olduğunu kendiniz göreceksiniz. Ama burada dediğim gibi anahtar kelime ne? Bahsetmiş olduğum sıralamada ilerlemen gerekiyor. Bu iki kaynağı hem birlikte götürebilirsiniz hem de ayrı ayrı götürebilirsiniz. T Y T geometrinin en efsane iki kaynaklarından biridir. Şimdi bazen bazı derslerde çok fazla zor kaynak çözmenize gerek yok derim. Ama geometride böyle bir şeyi asla demiyorum. Çünkü geometride zor kaynaklar çok fazla işlemi aynı anda bilmeni gerektiriyor. Bir soruda eğer çok fazla işlem yapıyorsan bu senin işlem yapabilme yeteneğini arttırır. Bu yüzden geometriden en az iki tane zor kaynak bitirmen gerekiyor. Ha şunu da söyleyeyim. Orijinal yayınları biraz zor diyebileceğimiz, karekök soru bankası biraz daha zor diyebileceğimiz yayınlar aslında. Bu da tam orta seviye değil. Bunu da uyarısını yapmış olalım. Peki hocam zor seviye kaynak önerileriniz neler? Acil yayınlarına ait olan geometri soru bankasını zaten hepiniz biliyorsunuz. Nasıl ki hepiniz biliyorsunuz. Ben bunu tekrardan çözmeniz gerektiğini sadece size hatırlatıyorum. Bunu kesinlikle çözmeniz. Ha şunu da söyleyelim. Bazı öğrenciler hocam acilin geometrisi çok güzelmiş deyip de ilk soru bankalarını acilden alıyorlar. İşte bunu yaptığın zaman acillik olursun. Haberin olsun.
Bu yapmış olduğun çabaların birçoğu çöpe gider. Ya beni dinle. Ben bu işin ustası değil miyim kardeşim? Bu işi profesyonel bir şekilde yapmıyor muyum? Binlerce öğrenciye ulaşmadım. Hatta milyonlarca öğrenciye ulaşmadım mı? Madem ki sözümün bir kıymeti var, başlangıç seviyesinde acil çözülmez. En son kardeş, en son. Hatta şimdi çözme. Hocam ama benim geometrim çok iyi. Olsun olsun, bir orta seviye bir geliştir. Kendini iyice bir geliştir. Ondan sonra acil geometriyi çözersin. Peki hocam, velev ki dedin acil geometride çözdüm. Buna zaman olabilir. Orta seviyeden en az iki tane soru bankası bitirdikten sonra. Bunun yanında önerebileceğiniz zor seviye kaynak yok mudur? Tabii ki var. Bir de Bilgi Sarmal yayınlarına ait olan geometri soru bankasında çözmenizi istiyorum. İşte bahsetmiş olduğum bu gruplar, ikişerli gruplar, sıfır seviyeden olan iki kitap, kolay seviyede olan iki kitap, orta seviyede olan iki kitap ve zor seviyede olan bu iki kitabı çözerseniz size bunun garantisini veriyorum. Geometriden sorununuz kalmayacak, kalmayacak. T Y T geometrisini halletmek için zamanınız hala geç değilken ne yapman lazım? Şimdiden bu bahsetmiş olduğum sıralamaya göre bu işe başlaman lazım. Haberin olsun. Geometri çok fazla soru çözmenin yanında aynı zamanda görme işidir, yorumlama işidir. Çok fazla konu dinleyerek olacak iş değil. O yüzden ne dedim? YouTube üzerinde konu anlatımı pek önemli değil. YouTube üzerinde soru çözümü pek önemli değil. Kendin bunu uygulayacaksın, kendin emek vereceksin ve kendin çok fazla soru çözeceksin. YouTube üzerinde onun bunun soru çözümünü dinleyerek, aa ne güzel anlatıyormuş, işte aa anladım anladım diyecek ders bu değil. Matematikten bunu yapabilirsin, Türkçeden bunu yapabilirsin, fizikten, kimyadan bunu yapabilirsin ama geometriden bunu yapamazsın, haberin olsun. Geometri tamamen ama tamamen alnının teriyle geliştirebileceğin bir derstir. Bunu unutma. Umarım mesaj iletilmiştir. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgi ve selametle kalın, kendinize çok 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 iyi bakın.